Merhaba çocuklar, bugün sizlerle çevre problemleri çözeceğiz. Ne demiştim önceki videolarımda? Problemler sizden korkmasın. Siz problemlerden korkun. İşte bu canavarlar sizsiniz ve biraz sonra problemleri löp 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 yiyeceksiniz. Ama acaba hanginiz en çok hangisini olmayı seviyor? Bunu bilmiyorum. Şimdi çevreyle ilgili konu anlatımımda da ben sıklıkla kullandım bu canavarlardan. Lakin acaba bir karmaşıklığa mı sebep oldu hepsini aynı anda kullanmam? Bir tanesini ben kendi maskotum yapsa da sürekli yapsam da sürekli problemlerimde onu mu kullansam acaba? Buna karar veremedim ve size sormaya karar verdim. Hadi bakalım çocuklar, şimdi size soruyorum. Benim problemlerimde hangi canavarı görmek istersiniz? Sadece biri mi kullanayım problemlerimde? İkiyi mi? Üçüyü mü? Dördü mü? Beşi mi? Altıyı mı? Yediyi mi? Siz hangisini sevdiniz? Ya da hayır öğretmenim biz hepsini görmeyi istiyoruz, hepsini çok sevdik derseniz de o zaman da deyin ki hepsi. Biz öğretmenim hepsini görmek istiyoruz deyin ve görüşlerinizi bildirin bana, olur mu? Peki hadi bakalım, çok fazla canavarlar üzerinde durduk. Geçelim konumuza. Evet, kolaylardan başladım. Kolaylardan zora doğru gideceğim problem çözümlerimde. Problemlere geçtiğimize göre hatırlatmam gereken şey neydi? Problemlerin tamamını okumuyorduk ve problem gördüysek ya verilen istenen yazıyoruz ya da ne yapıyoruz çocuklar? Şekil çiziyoruz. Ve bizim konumuz gereği şekil çizmek en mantıklısı. Başlayalım o zaman şekil çizmeye, okumaya. Demişim ki bir kenar uzunluğu dokuz santimetre olan karenin demişim. Kalem dayanmamış çocuklar, yaz yaz. Gördünüz mü, ucu bitmiş. Yenisini sipariş edeyim, onu bırakayım. Yeşil seni mi alayım? Yok, pembe seni alayım. Evet. Bir kenar uzunluğu dokuz santimetre olan karenin demiş. Yani benim bir karem varmış. Önce karemi çizeyim. Karemin neymiş çocuklar? Bir kenar uzunluğum dokuz santimetreymiş. E benden ne istiyor? Verileni yazdım.
Çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Çevresi deyince ne yapıyordum çocuklar? Etrafındaki bütün kenarları alıyordum. E karenin güzel yanı ve kolay yanı neydi? Bana bir kenarı verildiyse dokuz santimetre karenin bütün kenarları eşitti. O zaman burası da dokuz santimetre, burası da dokuz santimetre ve burası da dokuz santimetre olacaktı. Çevresini bulmakta ne var şimdi bundan sonra? Bakın çevresini hemen bulabilirim. İsterseniz dört tane dokuzu peş peşe toplayın ama biliyorsunuz ki ben bundan pek hoşlanmıyorum. Peki ne yapacağız o zaman? dört tane dokuzu çarpacağız. Hadi bakalım dört tane dokuzu çarpalım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı. dört tane dokuz, otuz altı santimetredir. Bu benim karemin çevresinin uzunluğu. Şıkları da hop şöyle göstereyim. A dört, B otuz altı, C yüz santimetre demiş. Tabii ki cevabım otuz altı, beş yazmışım, altıya çevirmişim. Seni üçkağıtçı Perihan. Evet. İkinciye geliyorum hemen, ikinci soruya. Yine okuyorum hemen problemimi. Kısa kenar uzunluğu on iki santimetre, uzun kenar uzunluğu on sekiz santimetre olan bir dikdörtgen. Neymiş çocuklar? Bir dikdörtgen çizecekmişim. Ve bu dikdörtgenimin kısa kenar uzunluğu on iki santimetre olacakmış. E kısalar belli canım. Kısa kenar uzunluğu on iki santimetre. Uzun kenar uzunluğu on sekiz santimetre olacakmış. E çocuklar bu kısa kenar da bu kısa kenar değil mi? Ona yazık değil mi? E ona da yazalım o zaman on iki santimetreyi. E bu uzun kenar da burası da uzun kenar değil mi? Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit değil mi? Eşit. O zaman buna da yazalım biz on sekiz santimetreyi. Peki bizden ne istiyor? Verileni yazdık, resmimizi çizdik. Çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Dikdörtgenin çevresini bulmayı biliyorduk değil mi? İsterseniz peş peşe on sekizi, on ikiyi, on sekizi, on ikiyi toplayabiliyordunuz. Ama ben size ne demiştim? Bu kadar uğraşmanıza gerek yok. Birinci yol favori yolum. Kısa kenarla uzun kenarı toplayın. Hemen topluyorum şu kenarımda. on iki ile on sekizi topluyorum. iki sekiz daha onun sıfırı, elde var bir. bir, bir daha iki, bir daha üç. otuz santimetre buldum, bu ikisini topladım. E çocuklar bir kısa bir uzun kenar da burada var. E yani bir otuz santimetre de burada var. Bu ne demektir? iki tane otuz. iki tane otuzu çarparak da bulabilirsiniz. Aynen burada gördüğünüz gibi toplayarak da bulabilirsiniz. Bu da neye eşittir çocuklar? altmış santimetreye eşittir. Dikdörtgenimin çevresinin uzunluğu da altmış santimetredir. Tekrar ediyorum. İsterseniz tek tek toplayın buradan başlayarak. on sekiz artı on iki artı on sekiz artı başlangıcıma geldim on iki deyip burayı da toplayıp altmış santimetreyi bulabilirsiniz. Ne gerek var dört tane alt alta toplama yapmaya? Bakın şurada pratik yol var. Onu kullanın bence.
Evet, hadi bakalım bu sorum neymiş? Diyor ki çevresi yüz santimetre. Vay, sorular biraz biraz zorlaşıyor. Çevresi yüz santimetre, uzun kenarı yirmi sekiz santimetre olan dikdörtgen. He, çocuklar, bir dikdörtgenim varmış benim. Bu dikdörtgenimin çevresi yüz santimetreymiş. Çevresi dediğimiz nedir? Bütün kenarlarının toplamı yüz santimetreymiş. Ve uzun kenarım yirmi sekiz santimetreymiş. Uzun kenar bir tane mi var çocuklar dikdörtgende? Hayır, iki tane var. E o zaman karşısına da yazayım. Niye bekliyorum? Buraya da yazdım. yirmi sekiz santimetre. Peki bizden ne istiyor? Kısa kenar uzunluğunu istiyor. Yani şu kısa kenarları bulacağım. Şimdi burada size hemen şuradan kürdanlarımı ve çöp şişlerimi kullanarak konuyu daha rahat anlamanızı sağlayacağım çocuklar. Çevresini vermiş bize. Yani dördünün toplamı yüz santimetreymiş. Ve uzun kenarları da biliyorum. Şimdi ben bütün çevresinin uzunluğundan şu uzun kenarları, yani bakın yüz santimetreden şu yirmi sekizi çıkarırım. Sonra da şu uzun kenarı yani yirmi sekizi çıkarırım. Geriye iki tane kısa kenar kalmaz mı? Kalır. E bu geriye kalan sayıyı da ben bu iki tane kısa kenarı eşit miktarda paylaştırırsam bir tane kısa kenarı bulabilirim. Hemen yazarak göstereyim daha daha iyi anlayın diye. yüz santimetreydi çevrem. Çevremden bakın hop önce şu uzun kenarı çıkardım. Oo, zor çıkarma geldi. Gelmişken tekrar edelim. Sıfırdan sekiz çıkıyor mu çocuklar? Çıkmaz. Ne yapacağım? Komşuya gidiyorum. Komşu komşu hu hu bana bir onluk verir misin? Veremem. Neden? Çünkü bende de yok. Yapacak bir şey yok. E ben bir gideyim de yan komşuya sorayım. Bana bir onluk verir misin? Oldu canım, vereyim, verdi. E burada sıfır kaldı. Burası on oldu. Artık bu gidebilir oraya. Burada bir şey var çünkü. Sıfır tekrar gitsin komşusuna. Komşu komşu hu hu bana bir onluk verir misin? Canım komşum, seni öyle çok seviyorum ki. Sen geldin diye gittim, ben de komşudan onluk aldım geldim. Al bakalım bir tanesini dedi. Burada dokuz kaldı. Burası aldı bir tanesini, on oldu. ondan sekiz çıktı iki. dokuzdan yedi çıktı yetmiş iki santimetre kaldı. Bitti mi benim işlemim? Hayır, bitmedi çocuklar. Şimdi de ne yapacağım? Bu uzun kenarı da çıkaracağım. Bu uzun kenarı da çıkaralım hemen. ikiden sekiz çıkar mı? Çıkmaz. Komşu komşu hu hu bana bir onluk verir misin? Canım komşum, veririm tabii. Ben de altı kaldı, sen on iki ol. Hadi bakalım. on ikiden sekizi çıkarıyorum dört. altıdan ikiyi çıkıyorum, çıkarıyorum kırk dört santimetre. Hmm. Peki bu kırk dört santimetre ne? Şu geriye kalan dikdörtgenin kısa kenarlarının uzunluğu. Ama bakın sorularda sizden iki kısa kenarın uzunluğunu istemez. Bir tanesini ister. Yani bu kırk dört santimetreyi şu iki tane kenar zaten eşit ya, eşit miktarda paylaştır der. Başka renk alayım. Evet, kırk dördü de ne yapıyorum çocuklar? İki tane eşit kısa kenarıma paylaştırıyorum. dördün içinde iki, iki. Aa, bu arada farkında mısınız? Şıkları kırk dördü de koymuşum hemen sizi kandırmak için. Sakın aman dikkat edin, iki tanesini istemiyorum, birini istiyorum. iki tane iki dört. dörtten dört çıktı sıfır. Şimdi bu dördü indiriyorum, yukarıdaki dördü. dördün içinde iki, iki, iki kere iki dört. dörtten dört çıktı sıfır.
Buldum. Bir tane kısa kenarımın uzunluğu yirmi iki santimetreymiş çocuklar. Aman dikkat, ne dedim ben? Sizi yanıltmak için, kafanızı karıştırmak için her türlü hileye başvuruyorlar. Ben de az değilmişim. Şu an bunu anladım. Ben de başvurmuşum. Tutup şuraya kırk dört santimetreyi de koymuşum. E koyarım. Tabii koyarım. Neden? Çünkü sınavlarda da koyuyorlar. Burada görün ki sonra sınavlarda kafanızı karıştırmayın. Neymiş? İki kısa kenar istemiyormuş bizden. Bir tane istiyormuş ve cevabımız da neymiş? yirmi iki santimetreymiş. Evet, yeni bir soruya geldik. Şöyle dikkatlerinizi iyice yoğunlaştıracağınız aslında inanılmaz kolay. Sadece şu kadarcık bir dikkat isteyen bir soru. Neymiş? Bir kare çizmiş. Karenin bir e, karenin çevresi de bir metre demiş. Hmm. Karenin bir kenarı kaç santimetredir diyor. O kare biraz küçük kalmış sanki ya. Bunu kare sayın siz, tamam mı? Evet, buraya bir kare çiziyorum ve diyorum ki karemin çevresi bir metreymiş. Peki soruda benden ne istiyor çocuklar? Santimetre. Peki ben size ne demiştim uzunluk ölçülerinde, hatırlıyor musunuz? Metre, santimetre böyle karışık karışık verildiyse soruda metreleri hiç vakit kaybetmeyin. Santimetreye çevirin demiştim. Peki bir metrenin içinde kaç tane santimetre vardı çocuklar? Elbette ki yüz tane santimetre vardı. Artık ben çevresini bir metre diye düşünmeyeyim de yüz santimetre diye düşüneyim. Ve benden ne isteniyor çocuklar? Bir kenarının uzunluğu. E çocuklar, karenin bütün kenarları eşit değil miydi? Eşit. Eşitse ben bu yüz santimetreyi dört tane kenarını eşit miktarda paylaştırırsam, yani bölme işlemi yaparsam bir kenarını bulmaz mıyım? E bulurum tabii ki. O zaman hemen şurada ne yapalım çocuklar? yüzü dört tane kenarı eşit miktarda paylaştıralım. Birinin içinde dört var mı? Yok. Hmm, o zaman ne yapacağım? Onun içine bakacağım. Onun içinde dört iki defa, iki tane dört sekiz, ondan sekiz çıktı iki. Yukarıdaki sıfırımı indirdim, artık yeni bölünenim yirmi. yirminin içinde dört beş defa, beş tane dört yirmi ve yirmiden yirmiyi çıkarınca da yirmi beş santimetre bir kenarımın uzunluğunu bulabiliyorum. Hemen toplayayım, bir sağlama yapayım. yirmi beş yirmi beş daha elli, elli yirmi beş daha yetmiş beş, yetmiş beş yirmi beş daha da yüz santimetre. Doğru çevreyi buldum. Aferin bana, doğru yapabilmişim. Cevabım nedir? yirmi beş santimetredir. Burada da garip garip şıklar koymuşlar. Sizin kafanızı karıştırmaya kararlı bunlar. Hep diyorum ben. Evet, şimdi geldik. Biliyor musunuz? Bu soru tipleri sizi üç, dört, beş, altı kim bilir kaç sene götürecek. Yani bu soruyu anlarsanız inanın bana bırakın lise, üniversitede bile rahat edeceksiniz. Abartmıyorum, doğru söylüyorum. Evet, diyor ki bu sorumda da çevresi elli santimetre olan ikiz kenar üçgen. He, bir tane üçgenim varmış. Bu üçgenimin çevresi elli santimetreymiş. İkiz kenar ne demekti çocuklar? İkiz deyince iki tane aynı birbirine benzeyen kardeş düşünüyorduk. E, ikiz kenar deyince de iki tane kenarı birbirine eşit olan üçgen diyorduk ve bu şekilde gösteriyorduk eş, eşit olduklarını. Evet, devam edeyim. Buraya kadarını okudum, anladım, çizdim.
İkiz kenarlarından biri on sekiz santimetre. Oo! İkiz kenarlarından biri on sekiz santimetre. Sanki bir tane bilgi vermiş gibi. Öyle mi peki çocuklar? Hayır. Aslında bir taşla iki kuş vurduruyorlar bize. Bir kenarı, bir ikiz kenarı on sekiz santimetre ise bu da onun aynısıdır. Bu ikiz kenar demek zaten aynı uzunlukta demek değil miydi? Evet. O zaman bu da on sekiz santimetredir. Peki soruda bizden ne istiyor? Bu iki üçgenin ikiz olmayan kenarı, yani şu kenarını istiyor bizden. Hemen şöyle kürdanlarımı alayım çocuklar. Kürdanlarımın yardımıyla şu kenarda da göstereyim. Çevre uzunluğumu söylemiş değil mi bana? Çevre uzunluğum elli santimetre demiş. E ben bu çevresinden, çevre ne demekti? Bütün kenarların toplamıydı. Bütün kenarlarından önce şu kenarı çıkarırsam, sonra da şu kenarı çıkarırsam, geriye zaten otomatikman bu kenar kalmayacak mı? Evet kalacak. E hadi o zaman başlayalım çıkarma işlemine. Önce elli santimetreden, ay bu kırmızımın ucu da bitmiş. Allah'ım, yeni kalemler almam gerekiyor. elli santimetreden önce şu on sekiz santimetreyi, yani şu kenarı çıkarayım. Hemen çıkarmamı yapalım. Sıfırdan sekiz çıktı mı? Cık, çıkmaz. Komşuya git onluk al. Burada dört kaldı. Burası on oldu. ondan sekizi çıkarıyorum. iki. dörtten biri çıkarıyorum. üç. Bitti mi? Hayır. Bu otuz iki. Bu ikisinin toplamı. Ama ben bunu biliyorum. Şimdi de bunu çıkaracağım. otuz ikiden on sekizi çıkarıyorum. ikiden sekiz çıkıyor mu? Yok. Çıkmaz. Ne yapayım? Komşuya gideyim, onluk alayım. Burada iki kaldı. Ben on iki oldum. on ikiden sekizi çıkarıyorum. dört. ikiden biri çıkarıyorum. on dört santimetre. Bakın elli santimetreden bu kenarı bu kenarı çıkardığım zaman geriye neresi kaldı zaten otomatikmen? Burası kaldı. on dört santimetre. Ay on altıyı işaretleyecektim. Allah'ım bu ne, bu ne dikkat dağınıklığı. on dört santimetre kalıyor zaten. on dört santimetreyi de işaretleyebiliyorum. Hemen hemen hızlı bir şekilde yeni soruma geçeyim. Evet. Şimdi de diyor ki bana, çevresi kırk sekiz santimetre olan eşkenar üçgenin. Neymiş? Çevresi kırk sekiz santimetre olan eşkenar üçgenmiş. Önce bir üçgen çizeyim. Sonra da ne demek istemiş anlayayım. Bir üçgenim varmış. Çevresi kırk sekiz santimetreymiş. Ve hatırlayın, bir önceki videomda anlatmıştım. Eşkenar üçgen. Bu bir ipucudur eşkenar üçgen. Bütün kenarları birbirine eşit demektir. Yani bu da, bu da, bu da bütün kenarları birbirine eşit olduğu için eşkenar üçgen diyoruz. Bakın dikkat edin, bir önceki soruda ikizkenar demiştim. Bunda eşkenar demiştim. Eğer hiçbir şey demezsem anlayın ki onun kenarları birbirine eşit değil. Hepsi birbirinden farklı. Bunlar ipucu, biraz soruyu zorlaştırmak için yaptığım şeyler. Evet, bakayım ne istiyormuşum. Bir kenar uzunluğu kaç santimetreydi? Ya aa. Perihan AKGÖz, neden bu kadar kolay sorular soruyorsun? Üçü de birbirine eşit. E, üçü de birbirine eşitse zaten çevresini biliyorum. Üçünün toplamı kırk sekiz santimetreydi. Madem eşitler ben ne yapacağım? kırk sekiz santimetreyi eşit miktarda paylaştıracağım bu üç kenara birden. Yani kırk sekizi ne yapacağım? Paylaştırmak demek ne demekti çocuklar?
Bölme işlemi demekti. Hemen böleceğim. dördün içinde üç kaç tane çocuklar? bir. bir tane üç. üç. dörtten üçü çıkarıyorum. Ne kaldı? bir. Hemen yukarıdaki sekizi indirdim. Artık benim yeni bölünenim ne? on sekiz. on sekizin içinde üçü arayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz tam altı tanedir. altı tane üç, on sekiz ve sıfır, sıfır. Bir kenarım neymiş çocuklar? on altı santimetreymiş. Hemen sağlamamı yani kontrolümü yapayım. on altı, on altı daha otuz iki, on altı daha kırk sekiz santimetre. Çocuklar sizler bunu ciddi ciddi kenarda alt alta toplayarak yaparsanız emin olun sınavlarda kesinlikle hata yapmazsınız. Ben biraz daha hızlı geçmek zorunda kalıyorum. Neden mi? Çünkü videomun başlangıcından şu yana tam on dört dakika elli üç saniye geçmiş ve ben daha problemlerimin yarısını çözemedim. Sonra da diyorsunuz ki Perihan öğretmenim niye hızlı anlatıyorsunuz? Anlatmayıp da ne yapayım? Hızlı anlatırken bile yetiştiremiyorum konuyu. Allah Allah. Konuyu anladık değil mi? Bunlar basit sorulardı. Şimdi bu videoyu ikiye ayıracağım. Yani zor sorularında olduğu ikinci bölüm çekeceğim ki daha daha dikkatinizi toplayın. Bu videoyu izledikten sonra şöyle bir su için, çay, çay için. Çay içer misiniz? Çay içmeyin siz, süt için, meyve suyu için, daha faydalı şeyler için. Biraz dikkatinizi toplayın da öyle ikinci videoya gelin, olur mu? Neden? Çünkü ikinci videodaki sorular azıcık, birazcık yalan yalan. Bildiğin zor yani. Büyük sınıflara hitap eden sorular. Zor derken sizin zihninizi genişletebileceğiniz, esnetebileceğiniz, bu sene öğrenip cebinize koyacağınız, altın bilezik olarak tapı takacağınız ve dördüncü, beşinci, altıncı sınıfta bozdurup bozdurup harcayabileceğiniz şekilde değerli sorular geliyor ikinci videomda. Hadi o halde siz meyve suyunuzu, sütünüzü içe durun. Ben de ikinci videomu çekmeye başlayayım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.